Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlerle birlikte 8. sınıf Fen Bilimleri 2. ünite 1. bölüm DNA'nın yapısını öğreneceğiz. DNA hücrenin yönetici molekülüdür ve yaşamsal faaliyetleri ne yapıyor? Yönetiyor. Yaşamsal faaliyet dediğimiz solunum, beslenme ve üreme gibi faaliyetlerdir. Çekirdeğin içerisinde bulunan genetik materyalin büyükten küçüğe doğru sıralanışı en büyük kromozom, DNA, gen ve nükleotit şeklindedir. En büyük kromozomdur, en küçük ise nükleotittir. Çift zincirli sarmal bir yapıda olan DNA üzerinde genetik bilgileri taşıyan genler bulunmaktadır. Genler DNA'nın canlıya özgü tüm kalıtsal özelliklerinin şifrelendiği ve bu özelliklerin taşındığı bölümdür. Canlının ten renginden kan grubuna kadar birçok özelliğin ortaya çıkmasında genlerin etkisi var. Genlerde çocuklar nükleotit adı verilen yapıların birleşmesinden meydana gelmiştir. Hemen buradaki şekle baktığımız zaman kromozomu, büyük parça kromozomu, DNA'yı, geni ve nükleotidi ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi de nükleotitlerin yapısını inceleyelim. <clears throat> Hemen şekilde gördüğümüz gibi nükleotit çocuklar 3 farklı yapıdan meydana gelmektedir. Birincisi fosfat, ikincisi deoksiriboz şeker ve üçüncüsü de azotlu organik bazlardan oluşmaktadır. <clears throat> Nükleotitler DNA'nın en küçük yapı taşıdır. DNA'nın yapısında 4 farklı nükleotit bulunmaktadır. Nükleotitler çocuklar fosfat, şeker ve organik bazlardan oluşur dedik. Fosfat ve şeker tüm nükleotitlerin yapısında ortak olarak bulunur. Yani şuradaki fosfat ve şeker bütün nükleotitlerde ortak olarak bulunmaktadır. Sadece organik baz nedir? Farklıdır. Organik baz bölümüne hangi organik baz gelirse nükleotit o ismi alır. Örneğin buraya adenin gelirse adenin nükleotit olur bu nükleotitin ismi. Timin gelirse timin nükleotit, sitozin gelirse sitozin nükleotit ne yapar? Bu ismi alır. Evet, DNA'yı oluşturan nükleotitler çocuklar belirli bir düzene göre karşılıklı olarak ne yapıyorlar? Bulunmaktadırlar. Örneğin hemen şuraya bakalım. Burada bir nükleotit görüyoruz. Buradaki nükleotitimiz nedir? Burada organik bez adenin olduğu için buradaki nükleotitimiz adenin nükleotit. Hemen karşısına bakıyoruz. Ne var? Timin nükleotit. Yani adenin nükleotit ile timin nükleotit burada karşı karşıya geldim. Hemen aşağı bölüme baktığımız zaman ikinci bir nükleotit var. Yani şurası şöyle çizecek olursak.
Nükleotit burasıdır çocuklar. Buradaki nükleotitimiz nedir? Sitozin nükleotit. Hemen karşısında ne var? Şöyle bakalım. Hemen karşısında da ne var? Guanin nükleotit. Bu şekilde nükleotitler DNA'da karşılıklı olarak diziliyorlar. Peki çocuklar, nükleotitlerin DNA üzerindeki sayıları, sıraları veya dizilimi, bunlar ne yapıyor aslında? Çok önemlidir ve canlıdan canlıya bunlar farklılık gösterir. Yani canlıların birbirinden farklı olmasının temel sebebi de bu nükleotitlerin dizilimidir. Evet, şimdi de DNA'nın eşlenmesini anlatalım. DNA biliyorsunuz çift sarmal yapıya sahipti. Şurada gördüğünüz gibi kendini eşleyeceği zaman çocuklar enzimler yardımıyla karşılıklı nükleotitler arasındaki önce bağlar birbirinden ayrılıyor. Şurada biliyorsunuz zayıf hidrojen bağları vardı. Bu bağlar ne yapıyor? Birbirinden ayrılıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Ayrıldıktan sonra ikinci bölümde ise bir fermuar gibi DNA açılıyor. Evet, şurada görüyoruz bir fermuar gibi açılmış. Bu açılan uçlara sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler geliyor buraya, uygun olan bölümlere ne yapıyor? Buraya yerleşiyorlar. Ve burayı tamamlıyorlar çocuklar. Bu tamamlama olduktan sonra artık gördüğünüz gibi iki tane başlangıçtaki DNA ile nükleotit dizilimi aynı olan iki tane yeni DNA ne yapıyor? Oluşuyor. DNA oluştuktan sonra çocuklar DNA'daki yeni iplik her birisi bir tane eski DNA'dan bir tane de yeni DNA'dan iplik meydana getirmektedir. Örneğin şuradaki DNA'nın buradaki ipliğine A diyelim, diğer ipliğine B diyelim. Şimdi buradaki DNA'nın A ipliği buraya geldiği zaman diğer eski iplik buraya gelir, yani B'cik. Bunun karşısına A ipliği, bunun karşısına da B ipliği gelerek yeni DNA'yı ne yapmış olur? Oluşturmuş olur. Sevgili öğrenciler, DNA eşlenmesini az önce görmüştük. DNA eşlenirken çocuklar bazen hata oluyor. Bu hatalar nasıl olur? Hatalar düzeltilebilen hatalar var, bir de düzeltilemeyen hatalar var. Evet, eğer çocuklar hatalar tek bir zincir üzerinde olmuşsa bu hatalar düzeltilebiliyor. Hemen şurada örneğe bakalım. Bakın burada şurada karşı tek zincir üzerinde bir hata oluşmuş ve bu düzeltilebilir bir hata. Evet, eğer karşılıklı zincirlerin her ikisinde de hata meydana gelmişse bu hatalar ne olur? Düzeltilemez. Hemen şuraya örnek olarak bakalım. Bakın şu bölümde gördüğünüz gibi zincirin iki tarafında da hata meydana gelmiş, boşluk meydana gelmiş. O yüzden bu hata düzeltilemez. Yani tek taraflı olursa hata, tek zincirde olursa düzeltilebiliyor. Her iki zincirde de hata varsa karşılıklı ne yapılamıyor? Düzeltilemiyor.
Evet, bir örnek soru çözelim hemen. Aşağıdaki diyor 1, 2, 3 ile numaralandırılmış DNA moleküllerinin hangisi hangileri üzerindeki hatalar onarılamaz diye bize soruyor. Evet, biz ne demiştik az önce? Karşılıklı olursa onarılamaz demiştik. Evet, burada bak gördüğünüz gibi çocuklar karşılıklı iki tane nedir? Hata görüyoruz burada. O yüzden bu ne yapamaz? Onarılamaz 1 numaralı DNA. 2 numaralı DNA'ya bakacak olursak burada karşılıklı mı? Hayır, tek taraflı gördüğünüz gibi. Bakın burada da tek taraflı. O yüzden bu onarılabilir. Buraya bakalım. Burada da tek taraf var. Burada da tek taraf var gördüğünüz gibi. Burada tek taraf olduğu için bu da ne yapılabilir? Onarılabilir. Burada onarılamayan 1 numaralı DNA olur. Cevap A olur. Hemen ikinci soruya bakalım. Burada DNA'nın eşlenmesi sırasında gerçekleşen bazı olayları bize karışık olarak vermiş. Diyor ki bu olaylar gerçekleşme sırasına göre düzenlenir diyor. Baştan üçüncü olay hangisi olur diye bize soruyor. Şimdi bakalım burada 4 tane şey verilmiş. Bunları hemen düzenleyelim. İlk başta ne oluyordu çocuklar? Bağlar kopuyordu. DNA zincirleri arasındaki bağlar kopuyordu. O yüzden buraya 1 diyelim. Bağlar koptuktan sonra ne yapıyordu? DNA zinciri bir fermuar gibi birbirinden ayrılıyordu. O yüzden buna da 2 diyelim. Fermuar gibi açıldıktan sonra sitoplazmadaki biliyorsunuz boşta olan sitoplazmadan gelen nükleotitler ne yapıyordu? Uygun yerlere yerleşiyordu. Buna da 3 dediğimiz zaman en sonunda da biliyorsunuz 2 tane yeni DNA oluşuyordu. Buna da 4 diyebiliriz. Bize üçüncüyü soruyordu. Üçüncü de nedir? Gördüğünüz gibi yuvarlak. O yüzden cevabımız ne olur? C seçeneği olur. Evet sevgili öğrenciler, DNA'nın yapısı konusu bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.